Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli, incirli, cevizli, muhallebili harika bir tatlı tarifi vereceğim. Tatlımıza başlamadan önce ilk önce altı tane kuru incirimizi yaklaşık yarım saat ılık suda bekletiyoruz. İncirlerimizi bekledikten sonra suyunu süzüyoruz ve küçük küçük kare şeklinde kesiyoruz. Bu şekilde incirlerimizin hepsini kestikten sonra bir kaba alıyoruz. Ve şimdi tatlımızın kekini hazırlamaya geçiyoruz. İlk önce oda ısısına gelmiş üç tane yumurtamızı karıştırma kabımıza kırıyoruz. Yumurtalarımızı kırdıktan sonra üzerine bir su bardağı toz şekerimizi ekliyoruz ve mikserimizle yumurtalarımız beyazlayana kadar, köpürene kadar çırpıyoruz. Evet, Kö- yumurtalarımız köpürdü, güzelce çırptık. Üzerine doğramış olduğumuz kuru incirlerimizi ekliyoruz. Birazcık da incirlerimizle birlikte çırpıyoruz. Üzerine yaklaşık yarım su bardağı kadar cevizimizi ekliyoruz. Ve mikserimizi kaldırabiliriz. Şimdi spatulamızla söndürmeden yavaş yavaş karıştırıyoruz. Üzerine bir su bardağı unumuz var. İlk önce unumuzun yarısını döküyoruz ve yavaş yavaş tekrar karıştırıyoruz. Daha sonra kalan unumuzu ekliyoruz ve üzerine bir paket kabartma tozumuzu da ekleyip karıştırıyoruz. Evet, kekimiz hazır. Şimdi büyük dikdörtgen borcamımıza yaklaşık bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyoruz ve her tarafını yağlıyoruz.
Yağladıktan sonra kek harcımızı tepsimize boşaltıyoruz. Çok kalın bir kek olmayacak. Bu şekildeki harcımızı boşaltıyoruz. Tepsimizin her tarafını eşit şekilde yayıyoruz. Ve önceden ısıtılmış yüz seksen derecede alt üst ayarda alt üstü güzelce kızarana kadar pişiriyoruz. Kekimiz pişerken biz de kekimizin şerbetini hazırlayabiliriz. Şerbetimiz pişen bir şerbet değil, soğuk olacak. Şerbetimiz için bir buçuk su bardağı suya ihtiyacımız var. Suyu kabımıza dolduruyoruz ve üzerine yarım su bardağı toz şekerimizi ekliyoruz. Ve bir yemek kaşığı da granül kahvemizi ekliyoruz. Yani sade kahvelerden ekliyoruz. Ve şekerimiz eriyene kadar karıştırıyoruz. Şerbetimizi hazırladıktan sonra tatlımızın muhallebisine geçebiliriz. Muhallebisi için iki yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı nişasta ve beş yemek kaşığı da toz şekerimiz var. Bunların hepsini tenceremize alıyoruz ve üzerine yaklaşık bir litre suyu, sütümüzü döküyoruz. Sütümüzün yarısını dökelim, bir karıştıralım. Daha sonra geri kalan süt, sütümüzü ekleyebiliriz. Bu şekilde sürekli karıştırarak muhallebimizi pişiriyoruz. Evet, kekimiz pişti. Gayet güzel kızardı. Yumuşacık, şimdi çok sıcak. Birazcık bu kekimizi dinlendiriyoruz. Soğumasını ge- gerekiyor. Evet, kekimiz soğudu. Muhallebimiz pişti. Şimdi muhallebimizin üzerine bir paket krem şanti ekliyoruz.
Ve mikserimizle güzelce kremsi bir kıvam alana kadar çırpıyoruz. Evet, muhallebimiz hazır olurken şimdi ilk önce şerbetimizi dökebiliriz. Kekimiz de soğuk olacak. Zaten şerbetimiz soğuk. Her tarafına eşit şekilde şerbetimizi döküyoruz. İlk önce kenarlardan dökelim ki kenarlar kuru kalmasın. Kahve gerçekten incirle çok güzel yakışıyor. Kahve sevenler bu tatlıya bayılacak. Hemen zaten şerbetini çekiyor. Her tarafına gelecek şekilde şerbetimizi yayıyoruz. Bu şekilde tatlımızı on beş dakika dinlendiriyoruz. Dinlendirdikten sonra üzerine muhallebimizi dökebiliriz. Muhallebimizi de her tarafını eşit şekilde kekimizin yayıyoruz. Çok lezzetli bir tatlı oluyor. Yiyen herkesten tam not aldı. İnşallah siz de yapar ve beğenirsiniz. Evet, bu şekilde muhallebimizi her tarafına yayıyoruz. üç saat buzdolabında dinlendiriyoruz. Dinlendirdikten sonra dilimliyoruz ve ben bu şekilde servise hazırladım. Yapacak olan herkese şimdiden afiyet olsun. Beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. İnşallah siz de beğenirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.